5 ülkede büyüleyici sonbahar. 5. Sonbaharın en güzel zamanı Seul'da sonbahar Eylül sonundan Kasım ortasına kadar sürer. En etkileyici renk değişimi ise genelde Ekim sonu ve Kasım başında yaşanır. Sonbaharda Seul'da birçok kültürel festival düzenlenir. Örneğin Seul Fener Festivali ve Han Nehri Sonbahar konserleri. 4. Kanada Montreal'da sonbahar çok renkli ve büyüleyicidir. Ağaç yaprakları kırmızı, turuncu ve sarıya döner. 3. Prag'da sonbahar Eylül sonundan Kasım ortasına kadar sürer. Şehir tarihi sokakları ve Vltava Nehri boyunca sarı, kırmızı yapraklarla ayrı bir güzellik kazanır. Prag'da sonbahar aylarında müzik festivalleri ve kültürel etkinlikler şehre canlılık katar. 2. New England sonbaharı Amerika'da sonbaharın en ünlü bölgelerinden biridir. Eylül sonundan Kasım başına kadar ormanlar kırmızı, sarı ve turuncu renklerle muhteşem oluyor. 1. Kyoto'da sonbahar Ekim ortasından Aralık başına kadar sürer. Bahçeler kırmızı, turuncu ve sarı yapraklarla büyüleyici bir görünüme kavuşur. Severek izlediysen abone ol, like at ve yorumunu bırak.